Tabii şöyle diyeyim öncelikle yani havuz sistemi kamuyu borçlandırmamak için yapılmış bir sistemdir. Mantık olarak varlık fonu merkezi yönetim dışında borçlanma yapabilmek için, borçlandırmak için oluşturulmuş bir fondur. Yani bu işte havuz sistemine benziyor diyenler ya havuz sistemini bilmiyordur ya da varlık fonu benim önümde kanunu var, varlık fonu kanunu okumamıştır ya sizin sisteminizde, havuz sisteminde yönetim veya herhangi bir karar yetkisi yok değil mi? Sadece parasal yönetim var, nakit yönetim var değil mi? Bizzat bunu başbakan yönetiyor bir de. Yani böyle bütün işte kurumların, bu havuz sisteminde kurumları siz paralarını sadece nakit yönetimini koyuyorsunuz. Ama varlık fonuna bakıyorsunuz, varlık fonunda siz aktarılan varlık fonu diye bir şirket kuruyorsunuz. Bu şirketin denetimi yok. Şimdi denetim var deniyor ama ben kanunu görüyorum. Kanun benim önümde. Yani denetim sadece madde, denetimle ilgili konuştuğum için pat diye bakayım. Altıncı maddede bahsediyor. Uluslararası bağımsız denetim firmaları denetleyecek. Bunlar denetim şeyini verecekler raporlarını. Sonra üç merkezi denetim elemanını başbakan bu bağımsız e, denetim standartları çerçevesinde bu denetim raporunu denetleyecekler. Bunun ne manaya geldiğini tam olarak da bilemiyoruz. Ondan sonra da diyorlar ki mesela e, e, TBMM denetleyecek. Ondan sonra Başbakanlık denetim sonucu bir rapor hazırlayacak. Hazırladığı raporu Büyük Millet Meclisi'ne gönderecek. O rapor üzerinden denetlettirecek. Yani baş, burada üç tane elek var. Yani eğer başbakan neyin denetlemesi istiyorsa meclisin onu gönderecek. Onlar da bu ne manaya geliyorsa bu denetleme tabii onlar da onu denetleyecekler. Çünkü bir başka madde var. Hemen ben son maddelerden bir tanesi ona baktığımda mesela bu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Türkiye Birlik Meclisi'nce denetlenmesinin düzenlenmesi hakkında kanundan muaf. Yani böyle bir kanundan muaf olunca başbakan daha doğrusu meclis bunu nasıl denetleyecek bilemiyorum. Peki denetim dışında ne...